Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi beş Ocak ayına ait tarımsal girdi fiyat endeksi verileri açıklandı. Verilere göre tarımda kullanılan mal ve hizmetlerin fiyatları geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz virgül kırk dokuz, bir önceki aya göre ise yüzde beş virgül seksen dokuz arttı. Rakamlar çiftçinin üretim maliyetlerinin hızla yükseldiğini gösteriyor. Özellikle tarımsal yatırımlar için kullanılan mal ve hizmet fiyatlarında yüzde beş virgül elli altılık bir artış yaşanması, çiftçilerin gelecek için daha fazla yatırım yapma konusunda tereddüt yaşamalarına yol açabilir. Tarımsal üretim için gerekli olan tohum ve dikim malzemelerindeki yüzde elli virgül sıfır dokuzluk artış, üretimin başlangıç aşamasındaki maliyetlerin neredeyse iki katına çıkmasına neden olurken, veteriner harcamalarındaki yüzde otuz iki virgül seksen yedilik artış da hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin bütçelerini zorlayacağa benziyor.